Arkadaşlar M E B kazanım kavrama testleri çözümüne başlıyoruz. Şimdi önce üslü sayılar konusuyla başlayalım. Soruya baktığımız zaman bize bir denklem vermiş. Bu işlemin sonucu kaçtır diye soruyor bize. Bakın arkadaşlar, bu tarz soruda yapmamız gereken payında ve paydasında üstü küçük olan parantezini almaktır. Baktığım zaman yukarıya üç üzeri altı parantezini alırsak kendisini aldığımız için bir artı üç artı üçün karesi kalacaktır. Bölü aşağıya baktığımız zaman da kuvvet en küçük üç olduğu için üç üzeri üç parantezini alırsak kendisi bir. üç üzeri dörtten üç tane üçü aldık. üç artı üçün karesi kalır. Parantez içleri aynı birbirini götürür. Elimizde kalan ifade üç üzeri altı bölü üç üzeri üç olacaktır. Bölme işleminde tabanlar aynısı üstler çıkartılacağı için üç üzeri altı eksi üçten üç üzeri üç bulunur. Doğru cevabımız da D şıkkı olur. İkinci soruya geçtiğimiz zaman. Şimdi bakın arkadaşlar, iki tane ifadenin birbirine eşitliğini vermiş bize. Bu tarz soruda bakmamız gereken yer önce kuvvetleri eşitleyeceğiz. Sonra kuvvetlerin tek mi çift mi olduğuna karar vereceğiz. Hemen baktığım zaman x eksi birin dördüncü kuvvetini ben şöyle yazabilirim. X eksi birin karesinin karesi şeklinde yazabilirim. X eksi birin karesini açarsak da burası x kare eksi iki x artı birin karesi olacaktır. Bakın birinci denklemimiz x kare artı ikinin karesi. İkinci denklemimiz ise x kare eksi iki x artı birin karesi. Kuvvetler eşit. Çift olduğu için de çift olduğu zaman burada iki durum incelemek zorundayız. Bir, tabanlar birbirine eşittir. Yani x kare artı iki eşittir x kare eksi iki x artı birdir. İkinci durumu ise bir tane taban diğerinin eksilisine eşittir. Yani x kare artı iki eşittir eksi parantezinde x kare eksi iki x artı bir olacaktır. Denklemleri çözersek bakın burada x kareler birbirini götürür. Eksi iki x'i sola atarsak iki x, ikiyi sağa atarsak bir eksi ikiden eksi bir bulunur. Her tarafı ikiye bölersek x de buradan eksi bir bölü iki olur. İkinci denkleme geçip eksiyi dağıtırsak burası eksi x kare artı iki x eksi bir olacaktır. Hepsini sola atarsak şurada x kare artı iki vardı. Sola attığımız zaman da iki x kare eksi iki x artı bir eşittir sıfır olacaktır. Elde ettiğimiz ifade ikinci dereceden bir denklem oldu. İkinci dereceden bir denklemin kökler toplamı yani x bir artı x iki eksi b bölü a'dan, bakın b dediğimiz x'in katsayısı yani eksi iki. Bir de önde eksi var, artı iki oldu bölü a dediğimiz x karenin katsayısı iki. Bu da eşittir bir gelir. Yani bizden kökler toplamını istediği için eksi bir bölü iki artı birden eşittir bir bölü iki bulunur. Doğru cevap da D seçeneği olur. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamını istiyor bizde. Şimdi arkadaşlar eğer bir denklem bire eşitse bunun için inceleme yapmamız gereken üç tane durum vardır. Birinci durum taban bir olabilir. Çünkü birin her kuvveti bire eşittir. X de eşittir buradan üç bulunur.
İkinci durum arkadaşlar, yukarısı yani kuvvet sıfır olabilir. Ama sıfır olduğu sorularda x kare eksi dört sıfırsa buradan x kare eşittir dört. X buradan bir iki gelir, bir de eksi iki gelir. Ama bulduğumuz bu değerlerin tabanı sıfır yapıp yapmadığının kontrolünü yapmamız gerekiyor. Bakın iki değeri tabanı sıfır yaptığı için almayız. Buradan da eksi iki gelir. Üçüncü durumumuz ise arkadaşlar taban eksi bir iken yukarının çift olması durumudur. Çünkü eksi birin çift kuvvetleri bire eşittir. X'i bir bulduk. biri yerine yazdığımız zaman yukarıda birin karesi eksi dört, bir eksi dörtten eksi üç bulunur. Eksi üç çift olmadığı için almayız. Neyi bulduk? üç ile eksi iki bulduk. Bizden toplamını istediği için üç artı eksi ikiden eşittir bir bulunur. Doğru cevabımız da A seçeneği olur. Dördüncü soruya geçtiğimiz zaman arkadaşlar iki üzeri x artı bir a'ya eşitmiş. Biz iki üzeri x artı biri iki üzeri x çarpı iki diye açarsak buradan da iki üzeri x eşittir a bölü iki bulunur. üç üzeri x eksi bir ise üç üzeri x çarpı üç üzeri eksi biri bir bölü üç diye açarsak buradan da üç üzeri x eşittir üç b bulunur. Bizden ne istiyor? üç yüz yirmi dört üzeri x'in a ve b türünden eşitini istiyor. Hemen yapmamız gereken şey üç yüz yirmi dördü asal çarpanlarına ayırmaktır. ikiye bölersek yüz altmış iki, ikiye bölersek seksen bir, seksen bir ikiye bölünmez, üçe bölersek yirmi yedi, üçe böldük dokuz, üçe böldük üç, üçe böldük bir şeklinde olur. Yani üç yüz yirmi dört eşittir iki üzeri iki çarpı üç üzeri dört olur. Bakın iki tane iki var, iki üzeri iki, dört tane üç var, üç üzeri dört. üç yüz yirmi dördün x'inci kuvvetini istediği için de hepsinin kuvvetine bir x yerleştiririz. Buradan da arkadaşlar iki üzeri x'in karesi çarpı üç üzeri x'in dördüncü kuvveti olur. iki üzeri x neye eşitti? A bölü ikiye. A bölü ikinin karesini yazarsak a kare bölü iki, dört yapacaktır. Çarpı üç üzeri x neydi? üç b. Dördüncü kuvveti üç üzeri dört seksen bir çarpı b üzeri dört olur. Doğru cevap da E seçeneği bulunur. Geçtik beşinci sorumuza arkadaşlar. üç üzeri x on beş ve yirmi beş üzeri y yüz otuz beş olduğuna göre iki x y eksi x eksi iki y'nin eşitini istiyor bizden. Arkadaşlar şöyle bir kalem rengimizi değişelim. Burada karışık olmasın diye. Şimdi bakın arkadaşlar, ben on beşi üç çarpı beş diye yazar. üçü de arkadaşlar on beşi üç çarpı beş diye yazar. üçü de üç üzeri x'in altına atarsam buradan üç üzeri x eksi bir eşittir beş üzeri bir olur. Benzer şekilde yirmi beşi beş üzeri iki y diye açtım. yüz otuz beşi ise yirmi yedi çarpı beş diye yazdım. yirmi yediyi üç üzeri üç diye yazdım. Buradaki beşi de beşin altına, beş üzeri iki y'nin altına bölüm olarak gönderip beş üzeri iki y eksi bir şeklinde düzenledim. Şimdi bakın bu tarz sorularda Tabanları aynı olanları alt alta yazın önce. Daha sonra kuvvetleri birbirine oranlayın. Yani x eksi bir bölü üç eşittir bir bölü iki y eksi bir olacaktır. Daha sonra içler dışlar çarpımı yaparsak x eksi bir ile şöyle yazalım. iki y eksi biri çarpıyoruz. üç kere birden üçe eşitliyoruz. Burayı dağıtırsak x'e iki y'yi çarptık iki x y. X'e eksi biri çarptık eksi x eksi iki y eksi eksi artı bir eşittir üç oldu. Bizden istediği yerde iki bulunur. Doğru cevap da A seçeneği olur. Geçtik altıncı sorumuza arkadaşlar. on beş üzeri x artı iki bölü beş üzeri x artı bir dört yüz beş ise x kaçtır? Arkadaşlar ben on beş üzeri x artı ikiyi on beş üzeri x çarpı on beşin karesi diye açabilirim. Bölü beş üzeri x çarpı beş diye açarsam bu da dört yüz beşe eşit olacaktır. Şimdi bakın arkadaşlar, on beş üzeri x'i beş üzeri x'e bölersek üç üzeri x kalacaktır. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. beşe böldüğümüz zaman kırk beş kalacaktır. Eşittir dört yüz beş. Daha sonra dört yüz beşi kırk beşe böldüğümüz zaman dokuz kalacaktır. dokuz da üçün karesi yapacaktır. Eşitlikte tabanlar eşitse üstler eşit olacağı için de x de eşittir iki bulunur. Doğru cevabımız da B seçeneği bulunur. Yedinci soruya baktığımız zaman fx fonksiyonunu iki üzeri x artı iki şeklinde veriyor bize. f beş yerine yazarsak bakın x yerine beş yazdım. iki üzeri beş iki daha yedi çarpı f yedi x yerine yedi yazdım. iki üzeri yedi artı ikiden dokuz bölü f sekiz x yerine sekiz yazdık. iki üzeri sekiz artı ikiden on. Çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstler toplanır mantığıyla yedi dokuz da iki üzeri on altı bölü iki üzeri on yapacaktır. Bölme işleminde ise tabanlar aynıysa üstler çıkartılır biliyoruz. iki üzeri on altıdan on çıkar altıdan altmış dört bulunur. Doğru cevap da D seçeneği olur. Diğer sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar sekizinci soru. A eşittir bir artı üç üzeri x. Buradan ben üç üzeri x'i yalnız bırakırsam arkadaşlar a eksi bir olacaktır. Daha sonra diyor ki bize a eşittir bir eksi üç üzeri eksi x. Şimdi bakın eksi üç üzeri eksi x var ya, ben şu biri a'nın yanına atarsam eksi üç üzeri eksi x de yine a eksi bir olacaktır. Buradan taraf tarafa toplarsam arkadaşlar burayı üç üzeri x eksi üç üzeri eksi x eşittir iki a eksi iki bulunacaktır. Geçtik dokuzuncu soruya. Yukarıda üç tane üstel fonksiyonun grafiğini vermiş. Bizden A B C arasındaki sıralamayı istiyor. Arkadaşlar bu tarz soruda yapacağınız en basit çözüm yolu hemen x eşittir bir doğrusunu çizin arkadaşlar. Bakın x eşittir bir doğrusunu çizdim.
Birinci eğrimiz şurası mı arkadaşlar? Ne bu eğri? C üzeri x. X yerine bir yazarsak C olacaktır. Bu eğrimiz A üzeri x. X yerine bir yazarsak A olacaktır. Üçüncü eğrimiz ise B üzeri x. X yerine bir yazarsak B olacaktır. B A C'nin y ekseni üzerine sıralamasını yaptık. Y ekseni üzerine yukarıda olan daha büyüktü. O zaman en büyük B, sonra A, sonra C olacaktır. Doğru cevap da B seçeneği bulunur. onuncu sorumuza baktığımız zaman fx fonksiyonu bir üstel fonksiyon ve artan olduğuna göre A'nın değer aralığını istiyor. Şimdi arkadaşlar bizden bir fonksiyonun, üstel fonksiyonun artan olduğu söyleniyorsa yapmamız gereken üslü ifade tabanın yani üç a eksi altının birden büyük olduğunu incelememiz gerekiyor. Eksi altıyı karşıya atarsak üç a büyüktür yedi olur. Her tarafı üçe bölersek a büyüktür yedi bölü üç bulunur. Doğru cevabımız da E seçeneği olarak karşımıza çıkar. on birinci soruya baktığımız zaman aşağıda verilen grafiklerin hangisi yedi üzeri x fonksiyonun grafiği olabilir diyor. Şimdi baktım arkadaşlar bu bir üstel fonksiyon. yedi birden büyük. O zaman artan fonksiyon. Artan fonksiyon grafikleri soldan sağa doğru yukarı doğru çıkmalıdır. Buna baktığımız zaman da arkadaşlar ve x yerine sıfır yazdığımız zaman bakın x eşittir sıfır için bire eşit olmalıdır. Bu iki şart taşıyan tek şık C seçeneğidir. Doğru cevap da C gelir buradan. Şimdi arkadaşlar önce şurayı bir on ikinci ve son sorumuz için bırakalım arkadaşlar. Diyor ki bize Türkiye'nin iki bin on sekiz yılındaki nüfusu seksen çarpı on üzeri altı olarak bulunuyormuş. Yıllık nüfus artış hızı ise yüzde sıfır nokta iki yani binde iki olduğuna göre iki yıl sonraki nüfusunu istiyor. Şimdi bakın arkadaşlar bu soru biraz işlem içeren bir soru. iki bin on dokuzdaki önce ne kadar artmış ona bakalım. seksen çarpı on üzeri altı çarpı binde iki demiştik bölü bin kadar arttı. Bakın bin demek on üzeri üç demek. Şu gider burada üç kalır arkadaşlar. seksen çarpı on üzeri üç seksen bin. iki ile çarparsak yüz altmış bin burada bir artışımız oldu arkadaşlar. iki bin yirmi yılına geldiğimiz zaman arkadaşlar önce bakın yüz altmış binin binde ikisi kadar artacak. Çarpı binde iki kadar arttı. Bakın şu üç sıfır birbirini götürecek. yüz altmış çarpı ikiden üç yüz yirmi buradan bir artışımız var. Daha sonra seksen çarpı on üzeri altı kendi başlangıçtaki nüfusumuz var. Artı yüz altmış bin de arkadaşlar burada artış var. yüz altmış bin de iki bin yirmiden artışımız var. üç yüz yirmi bin de burada bir artışımız var. Bizim yapmamız gereken şey arkadaşlar üç yüz yirmiyi üç yüz yirmi bini ve seksen çarpı on üzeri altı yani seksen milyonu toplamaktır. Hepsini topladığımız zaman da seksen milyon üç yüz yirmi bin üç yüz yirmi nüfusu bulunur. Doğru cevap da E seçeneği olur. Bu şekilde bu testimiz bitti arkadaşlar. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.